Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. ceekvr Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Güncel fiyatımız sıfır nokta sıfır dokuz bin üç yüz yirmi beş seviyesinde CEEK'te. Dünkü iğne attığımız seviyeye yakın bir seviyeye tekrardan dar aralıkta bir geri çekilme yaşadık. Hareketler iyice daraldı ceekvr Coin'de, bunu söylemek istiyorum sizlere. Ancak bant aralıkları da açıldı arkadaşlar. E, bu da bir tehlike arz ediyor. Yani sert bir düşüş yaşanması durumunda sekiz bin sekiz yüz seksen beş altına kırılımla birlikte alt Bollinger bandına kadar bir düşüş eğilimi var ki bantlar da sürekli yönünü aşağıya çeviriyor durumda. B T C'deki şu son üç dört gündür yaşanan negatiflikten dolayı arkadaşlar. Orta uzun vadede yükseliş hedefimiz büyük. Özellikle Metaverse projelerde, yani diğer coinlerde örnek veriyorum yirmi x bekliyorsak metalarda otuz otuz beş x bekliyoruz. CEEK'te, Mana'da, Raka'da, Sand'da, e, yani çoğu altcoin'de, şey, e, metacoin'de arkadaşlar, altcoin, metacoin'de e, yükseliş hedefimiz diğer coin'lere nazaran e, bir tık daha fazla. Düşüşlerde ona göre iyi değerlendirilmelidir dostlarım. Yani bu seviyeler bundan birkaç ay sonrasında imkansız bulunmayacak ki bir boğaya, bir ralliye, mega ralliye girdiğimiz zaman da zaten bu fiyatlar kesinlikle mumla aranacak. Çünkü ceekvr'da minimum on dolar hedefi var arkadaşlar. Ee, önümüzde gireceğimiz boğa sezonunda bunu da belirtmiş olayım sizlere. Ee, onun dışında sekiz bin sekiz yüz seksen beş desteğimiz kırması durumunda alt Bollinger bandını günlükte takipte kalacağız. Tutunum sağlanması durumunda tepkide on bin beş yüz doksan sekiz ilk, on beş bin iki yüz kırk beş ikinci hedef. Zaten on beş bin iki yüz kırk beş yukarı yönlü kırmayı başarabilirsek oluşabilecek hacimlenme ile birlikte yükselişin boyutu ciddi manada da artacaktır dostlarım. Bunu da bir e, dipnot olarak belirtmiş olayım sizlere. Onun dışında ceekcoin için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Daha detaylı bir video çekeceğim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.